Koca kafa fakir, sonunda elime düştün. Sana şimdi bir iğne yapacağım, ağlayacaksın. Gözlerin kamaşacak.
İbi abla lütfen bana iğne vurma. Çok korkuyorum. Özür dilerim.
Fakir korkma, 2 saniye sürecek evladım.
Anne çok korkuyorum. Aa, İbi yavaş. Aduket.
Vay vay vay, illüzyon yüzcüsü gelmiş. Sana bir iğne yapayım da ağla dur korkudan. Şimdi gel buraya. Zamanı geldi iğnenin. Aç ağzını, kapat gözlerini, bekle beni.
İbi abla acıtmaz değil mi? Çok korkuyorum.
Hayri. Hayri teyze.
Delirttin lan beni. Lan beni. Bu televizyona.